Arkadaşlar merhaba. Çarpanlara ayırma hatırlatma videosu ile devam ediyoruz. Bugün 2021 LGS'ye 55 gün kaldı. Arkadaşlar şöyle, çarpanlara ayırmada ilk önce bir ortak çarpan parantezini almayı bilmemiz lazım. Özdeşliklerle ilgili çarpmalar yapmıştık zaten. Parantez içine dağıtmalar yapmıştık. Bakın şimdi şöyle yapalım. X kare artı 2x artı 4 mesela. Şimdi burada gerekli olursa şimdi ortak çarpan parantezini almamız gerekirse bir yeri. Bakın tüm hepsinde ortak olan yok. Ama şu ikisi alınabilir. X'ten dolayı. Şimdi soruyu x parantezinde x, bakın x ile x'in çarpımı x kare artı 2. Bakın buradan x'in birini dışarı almıştım. Diğeri kaldı çarpan olarak. Buradan da x'i dışarı almıştım. 2 kaldı çarpan olarak artı 4. Bu bu şekilde. Çünkü 4'te ortak yok. Yalnız böyle her bulduğumuz şeyi ortak çarpan parantezine almıyoruz. Biz bunu nasıl alıyoruz genelde? Aşağıda bir sadeleşme için verilmiş bir özdeşlik varsa mesela ona benzetmek için alabiliriz. Mesela diyelim ki şurası x artı 4 ise, doğru mu? Şurası şöyle ise mesela x kare artı 4x ise, bakın burada ortak çarpan parantezini almanız mantıklı olur. Neden? X parantezini aldığınızda x artı 4 gelir. Bölü x artı 4'ten bunlar ne yapar? Sadeleşir. Onun dışında işte aa gördüm bunlar alınıyor, bunları alalım demek çok mantıklı değil. Gerektiği yerde alacağız arkadaşlar. Ortak çarpan parantezine. Şuna dikkat edin. Bakın dediğim gibi mesela şunun iki çarpanı x ile x arkadaşlar. Bakın bu x çarpı x'i görmüştük. Şurada 4 ile x. Tamam. Şimdi ortak çarpan parantezini alırken bir x'i dışarı alıyorum. X'ler ortak. Bakın burada x kaldı. Aradaki işareti artı artıyı koydum. Bakın burada 4 kaldı. Tamam. Arkadaşlar ortak çarpan parantezini almamız bizim için önemli. Gerekecektir. Kullanacağız bunu ilerleyen zamanlarda veya sorularda. Ama şimdiye kadar gelen, yani son yıllarda gelen sorulara bakarsanız arkadaşlar çoğunlukla özdeşliklerde işlem yaparak soruları çözebilirsiniz. Pek çarpanlara ayırma bazen kullanıldığı oluyor ama. Şimdi bakın şöyle bir şey gelecek karşımıza. Mesela x artı y'nin karesi. Bakın arkadaşlar bu iki tane x artı y ile x artı y'nin çarpımı demek. Doğru mu?
Ne demiştik biz? Mesela x'in karesi nedir? X çarpı x'tir. X artı y'nin karesi nedir? X artı y çarpı x artı y'dir. Şimdi bunları çarpalım arkadaşlar. Özdeşliklerde görmüştük. Bakın birinci terimle birinci terimi, sonra birinci terimle ikinci terimi çarpıyoruz. Bakın x kare artı xy. Sonra bunun ikinci terimle bunun birinci terimi, bunun ikinci terimiyle bunun ikinci terimini çarpıyoruz. Artı xy artı y kare. Bakın arkadaşlar, burayı düzenleyelim. Şunlar aynı terimler. Diğerlerine bir şey yapamayız şimdi. X kare artı 2 tane xy. Doğru mu? 2 tane xy artı y kare. Bakın bu. Demek ki arkadaşlar x kare artı y kare gördüğümüzde bu buna eşitmiş. Yani bu ifadeyi gördüğümüzde yerine x kare artı x artı y kare, x artı y'nin karesi yazabiliriz. Değil mi? X artı y'nin karesi yazabiliriz. Az önce x kare artı y kare dediysem yanlış demişimdir. X artı y'nin parantez karesi yazabiliriz. O da x artı y çarpı x artı y'dir. Bu ne işinize yarar? Arkadaşlar şöyle bir işinize yarar bu. Mesela diyelim ki soruda şöyle geldi. X kare artı 2xy artı y kare. Doğrudan yazdım. Bölü x artı y. Doğru mu? Doğru. Şimdi eğer ki biz bunun x artı y'nin parantez karesi olduğunu bilirsek arkadaşlar böyle yazabiliriz. Yazdığımızda bunun x artı y çarpı x artı y olduğunu biliriz. Sonra bu x artı y ile sadeleştirebiliriz arkadaşlar. Doğru mu? Evet. Şimdi bunun dışında arkadaşlar şöyle kurallarımız olacak yine. Bunun eksilisi arkadaşlar sadece önünde eksi işareti olacak. Yani x eksi y'nin parantez karesinde x eksi y'nin parantez karesinde sadece 2xy'nin katsayısı 2xy'nin önündeki işaret eksi olacak arkadaşlar. Onu da gösterelim size. Onu çarpmadan göstereyim hemen. Şöyle bakın. X eksi y'nin ise x eksi y'nin karesi demektir. Şu şaşmaz. X eksi y çarpı x eksi y'dir. Doğru mu? Doğru. Şimdi bunu mesela çarpmak isterseniz çarpabilirsiniz istiyorsanız. X kare. Bakın birinci terim, birinci terim, birinci terim, ikinci. Arkadaşlar bu çarpmam çok önemli. Onu söyleyeyim size. Mutlaka kullanacaksınız sınavda. X kare eksi xy Eksi xy artı y kare. Bakın y'nin işareti eksiydi. Y'nin işareti eksiydi. O yüzden 2 eksi çarpımı demiştik. Eksi ile eksinin çarpımı artı demiştik arkadaşlar. Eksi çarpı eksi eşittir artıydı. Artı çarpı artı eşittir artıydı. Eksi çarpı artı eşittir eksiydi. Sık tekrar ediyorum. Kaçırırsanız buralardan bilin diye. Artı y kare. Şimdi burada şöyle x kare, şu iki terim ortak. Bakın ikisinin de işareti eksi. O zaman eksiyi koyuyorum. X, y toplama işlemi oldu. Şimdi bu x, y ile x, y'nin toplamı ne olur? 2 tane x, y olur. Artı y kare arkadaşlar. Tamam. Bakın bu da böyle. Yani bu ifadeyi gördüğünüzde x eksi y'nin parantez karesi olduğunu bileceksiniz. Ve oraya mesela şunu yazabileceksiniz. X eksi y'nin parantez karesi doğal olarak da x eksi y çarpı x eksi y yazabilirsiniz. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir de şundan bahsedelim. Mesela şöyle bir ifade gelir karşımıza. X kare eksi y kare. Bakın bunu karıştırmayın. Bu parantez karesi değil. Bu iki kare farkı. İki tane kare farkı. Bunu çok severler, çok kullanırlar. Arkadaşlar bu diğerinden şu kadar farklı. Bunda x eksi y çarpı x artı y yapıyorsunuz. Yani birisi eksili, birisi artılı. Şimdi x eksi y'nin parantez karesi nasıldı? X eksi y'nin parantez karesi nasıldı? Eşitti. Şöyleydi arkadaşlar. X eksi y çarpı x eksi y idi. Değil mi? Bunların da ispatları var ama şimdi girmemize gerek yok. Video uzayacak. Bunu da x eksi y çarpı x artı y yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde ondan da kurtulabiliriz. Onu da aklımızda tuttuktan sonra arkadaşlar bu kuralları sadeleştirmelerde kullanabileceğiz. Başka yerlerde kullanabiliriz. Verirler bize yine bu alan hesaplamalarında falan. O yüzden bilelim. Önemli olan bu. Bu kural, bunları bileceksiniz. Yani bunları bilmeden bir şeyin olma şansı yok arkadaşlar. Mesela yine bir küçük araştırma yapalım. X kare eksi 4 bölü x kare eksi 2x artı yapalım, şöyle yapalım. X kare eksi 4x artı 2 yapalım. Böyle bir işlem verildiğini varsayalım. Çoktandır böyle bir soru da vermediler ama olsun. Şimdi arkadaşlar bakalım yukarıya. Burası ortak çarpan parantezine alınabilir mi? Yani ikisinde de ortak Var mı iki terimde de? Şimdi bir işaret geçtiğimize göre sağı solu iki ayrı terim yok. Demek ki alınamaz. X kare eksi 4 bize neyi? Şöyle denseydi x kare eksi y kare denseydi kolay olurdu. Ama x kare eksi 4 deyince belki aklınıza gelmeyebilir. Arkadaşlar 4 2'nin karesi olduğundan onu x kare eksi 2'nin karesi şeklinde düşüneceğiz. Aşağısına bakacağız. Aşağısı da şöyle arkadaşlar. Burası 2 değil 4 olacak yalnız. Aşağısı da şöyle olacak arkadaşlar. Bakın şu 2'nin karesi, şu x'in karesi. Tamam. Eğer ki çarpımlarının iki katı da bu aradaysa bakın 2 ile x'in çarpımı 2x, çarpımlarının iki katı bu arada. Doğru mu? Doğru. 2. O zaman nedir bu? X eksi 2'nin parantez karesidir. Neden eksi? Şuradaki işaret eksi, artı olsaydı arkadaşlar artı olurdu. Tamam. O zaman bunu da x eksi 2'nin parantez karesi şeklinde yazıyoruz. Demiştik ki arkadaşlar yukarıda x kare eksi 2'nin karesini şöyle yazacağız. Bir eksilisi bir artısı. Bakın x eksi 2 çarpı x artı 2 yazacağız. Aşağıya geldiğimizde ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle yapacağız. Buraya da x eksi 2 çarpı x eksi 2 yapacağız. Şunlar sadeleşecek. Cevap bu kalacak veya bize karşısında bunun eşittir bir şey vermişse ona göre işlemimiz devam edecek arkadaşlar. Ondan dolayı bunları bileceğiz. Bunlar önemli. İleride yine bunlarla ilgili zaten alıştırmalar yapacağız. Sorular denk gelecek, çözeceğiz. O zamanlar daha iyi görürüz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar yeter bakalım.